Ünlü şarkıcı İrem Derici geçirdiği rahatsızlık nedeniyle hastanelik oldu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü şarkıcı İrem Derici dün gece aniden hastaneye kaldırıldı. Ünlü şarkıcı enfeksiyon geçirdiğini söyledi. Yaptığı açıklamada şunları söyledi. Sağlık durumu hakkında açıklama yapan İrem Derici, sabaha karşı yüksek ateş ve kusmayla hastaneye kaldırıldım. Büyük bir enfeksiyon geçiriyorum ve 3 gün konuşmam dahi yasak. Ses tellerime de yansıdı bu durum. Son dakikaya kadar kortizonlarla ayaklarının belki diye uğraştık ama nafile. Haftalardır dört gözle bekledim. Akçakoca Belediyesi'nin düzenlediği festivale katılamayacağıma inanılmaz büyük bir üzüntüyle belirtmek istiyorum. Ben ne hallerde sahneye çıktım ama ses gidince elden bir şey gelmiyor. Herkesten çok özür diliyorum. Size söz daha büyük bir enerjiyle en güzeli, en güzel size borcum olsun diye yazdı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli sayfalar.